Birçok pozisyona başvuracak şekilde eğitimi aldım.
Yeterliliğim çok basit bir seviyede. Kurs bana bu alanda yeni bir çığır açtı, yeni bir ufuk açtı.
Bütün sınıf arkadaşlarım ne kadar zorlansalar da ilk başta şu anda çok çok iyi durumdalar.
Bizim aldığımız siber güvenlik eğitiminin içeriğine baktıkları zaman o falan.
Kurstan önce işsizdim. Şu an hayırlısıyla bir iş sahibiyim.
İşe başladıktan sonra şunu fark ettim. Kursta bize öğretilen şeyler piyasanın çok üzerinde.
Çok daha farklı yani hocalarına sorabiliyorsun, birebir böyle bir iletişimin olabilmesi çok güzel bir şey.
Kurstan sonra nereden başlayacağımı ve kendimi nasıl geliştireceğimi öğrendim.
Yani daha staja başlamadan iş buldum.
Gerçekten çok mutluyum ve bu kadar iyi bir teklif beklemiyordum.
Merhaba, ben Feride, 29 yaşındayım. Yaklaşık 5 yıldır Almanya'da yaşıyorum. Daha önce Türkiye'de okul öncesi çocuk gelişimi bölümünü okudum. Almanya'ya geldiğimde ise kendi alanımda tekrar bir okul okudum. Kendi mesleğimi yapmak isteseydim yapabilirdim. Yalnız mesleğimde mutlu olmadığımı, hani zevk almadığımı fark ettim ve yeni bir arayış içerisine girdim. Bu sırada çevremdekiler dışında eşim de informatik okuyordu. IT benim ilgimi çekmişti. Fakat yapıp yapamayacağımı, sevip sevmeyeceğimi bilmediğim için öncesinde YouTube'dan Java öğrenme videoları izledim. Yaklaşık 8-9 tane. 5-6 tane de bir hafta boyunca da HTML videoları izledim. IT artık sevdiğimi ve yapabileceğime de inanmıştım. Sonrasında Eurotech'de bir tane tesadüfen Telegram grubunda onların bir semineri vardı. O ilanı gördük ve onlarla iletişime girdik. O seminere de katıldım. 3 saatlik seminerdi, bilgilendiriyorlardı. Sonra Eurotech'te iletişime geçtiğimde hangi alanda becerilerimin olduğunu, ilgimin olduğunu konuştuk. Hangi alana yönelmek istediğimi veya yönelmem gerektiğini bunu tartıştık beraber. Onlar sayesinde bir yol izledim yani ve test engineer'e karar verdim. Kurstan önce IT ile ilgili hiçbir bilgim de yoktu, ilgim de yoktu açıkçası. Sadece IT'ye karar, dediğim gibi IT'ye karar verdiğimde sadece Java videoları ve HTML videoları izledim. Yani açıkçası bu bilgim yoktu. Hiçbir background'um yoktu. Motivasyonumu kendi açımdan şöyle söyleyebilirim. Ben bu kursa böyle iyi bir iş bulmak için yöneldim. İyi bir pozisyonda çalışmak için. Bu benim motivasyonumu yükseltiyordu ve bizden önceki batchlerde de işe giren arkadaşlar benim motivasyonumu yükseltti.
Moral oluyor. Kurstan önce bu alanda yetersiz ve tedirgindim. Kurstan sonra, hala kursum bitmedi. Kurstan sonra da bu alanda yeterince gerekli becerilere sahip ve ayaklarım yere basıyor ve motiveyim. Kurs sırasında birçok güncel ve popüler tool'lar kullandık. Mesela Java'yı en popüler ve en güncel programlama dili, hatta en zor dillerden biri. Bunu kullandık ve neredeyse buna hakim seviyeye geldik. Bu mesela bir test engineer için fazlasıyla öğrendik. Test tool'larına hocalarımız halihazırda çalıştığı için bize güncel versiyonlarının avantajlarını ve dezavantajlarına kadar bize bunları açıkladılar. Ondan sonra mesela Project Management olarak Jira'yı kullandık. O platformda birçok büyük firma bu platformu kullanıyor. Bu benim için bir avantajdı iş görüşmelerinde. Yani toparlayacak olursak bütün öğrendiğim platformları kullanacağız ve memnunum yani onlardan. Mentörlük evet çok faydalı ve çok güzel bir hizmetti bence. Hocalarımız hem ders saatleri dışında hem iş saatleri dışında, hatta iş günleri dışında ise bizim iletişimimize açıklardı. Her şeyi onlara kolayca sorabiliyorduk. Sorularımıza çözüm bulabiliyorduk. Hani onlar şu Eurotech'in şu şeyini seviyorum. Hani Almanya'da farklı bir kurs almış olsaydım hocalarımız sadece ders verip çıkarlardı. Yalnız EuroTech şöyle bir yol izliyor bence. Ben böyle gözlemledim. Hani işe yerleştirme hedefli. Bunu seviyorum yani hocalarımız bu yönde bizi hem feedbackleriyle hem kendi tecrübeleriyle bilgilendirdiler. Mentörlük hizmetini güzel buluyorum. Sanmıyorum çünkü hem zaten bir IT background'ımız yok hem de IT'de de öğrenmenin sonu olduğunu da düşünmüyorum. Mesela şu an işe başlayacağım firmada da farklı tool'lar öğreneceğim. Kendimi geliştirmek için o firmada hani daha faydalı bir birey olmak için bana eğitimler sunacaklar. Zannetmiyorum eğitim. Ben kursum bitmeden iş kabulü aldım. Yalnız bu yani sertifikam yoktu ama onlar Eurotech'in hani Frankfurt'ta, Almanya'da bir Weiterbildung, bir kurum olduklarını biliyorlardı ve ben onlara bunu çok güzel açıklıyordum mesela. Onlar bize iki tane kendi internet siteleri var ve biz onları test edebiliyorduk. Öğrencilerin iletişimine açıklardı diye bahsetmiştim. Yani tabii ki güven veriyor. Hani onlar da Google'a yazıp baktıklarında Eurotech'in gerçekten de bir eğitim kurumu görüyorlardı. Bence bir faydası olmuştur. Gördüklerimizin hepsini, daha fazlasını belki hani görmediklerimizi de çalışma ortamında tecrübe edeceğiz. Gördüklerimizin hepsini orada çalışma ortamında kullanacağımızı düşünüyorum. Bir full stack test engineer olarak zaten CV'mize baktıklarında bu kadar eğitimin nasıl kısa bir sürede aldıklarımıza gerçekten ağzı açık kalıyorlardı. Hani bu tool'ları, bu programlama dillerine bu kadar hakim olmak, ondan sonra bunu karşıdaki kişiye de geçirebilmek, bu potansiyeli yansıtmak onlar için de biraz böyle şaşırtıcıydı. İş ortamında da bu tool'ları kullanacağım tabii ki. Hem bunu sormuştum onlara zaten hangi tool'larla çalıştıklarını. Bütün kullandığımız programlama dili ve test tool'larını iş ortamında da kullanacağız. Yani tabii ki de faydalı oldu. Benimle mock interview yapılmadı çünkü ben kursumun bitmesine 3 ay kala iş Ve mock interview son bir ayda yapılıyor sanırsam. Şöyle işe girme sürecim dediğim gibi ben kendimi hazır hissettim. Herkes bunu yapabilir. Hani kursun bitmesini beklemek zorunda değiller. Ben kendimi hazır hissettim. İş görüşmelerine katılabilirdim. Kendimi hazırladım ve üçüncü iş görüşmemde kabul almıştım. Ama daha sonrasında kursumun bitmesine 3 ay kaldığı için ben de daha çok sevdiğim firmalara da tekrardan kabul almama rağmen başvurmaya başladım. Bunu tecrübe etmek istedim. Öyle. Başlamadan önce bu kadar hızlı olacağını düşünmemiştim tabii ki de. Ama kursun içeriğine baktığımda ve ben çok araştırırım öncesinde bir kursa başlamadan önce. Başka Weiterbildung'larla karşılaştığımda yani bir EuroTech'in verdiği eğitim, Full Stack Test Engineer için verdiği eğitim bayağı bir kapsamlı olduğunu görmüştüm. Hani market de çok yoğun. Bir artımız olabileceğini düşünüyordum açıkçası. Ama bu kadar hızlı olacağını düşünmüyordum. Benim de bir IT background'ım yoktu. Kesinlikle tavsiye edebilirim. Benim de çok ön yargım vardı. Hani matematiğim iyi değil, sözel bir alandan geliyorum. Ben matematik yoksa IT yapılamaz gibi bir ön yargı vardı. Bu seçtiğiniz alanla da ilişkili olabilir. Hani test engineer için ciddi bir matematik bilgisi, ciddi bir IT background'ı gerektirmiyordu. Başta benim için zordu o algoritmayı anlamak tabii ki de. Hani ki Java gibi bir programlama diliyle eğitime başladık. Bir iki hafta zorlanmıştım ama daha sonrasında işler yoluna girmişti ve sevmeye başlamıştım. Bence hiç olmazsa bir iki aylık bir probe şeyine katılabilirler yani. Bir IT background'ı gerektirmiyor. Bence herkes kendine inanan ve mesela ciddi bir emek sarf etmeleri gerekiyor. Konsantre olmaları, hedef odaklı çalışmaları gerekiyor. Yani eğer hani denemek için de yapabilirler ama deneme süresi geçtikten sonra gerçekten o hedef odaklı çalışıp amaçlarına ulaşabileceklerini, kolayca ulaşabileceklerini düşünüyorum yani. Market çok yoğun, çok iş imkanı var özellikle Avrupa'da. Yani herkesin işe yerleşebileceğini düşünüyorum. EuroTech'i de önerebilirim. Çünkü dediğim gibi çok yoğun bir eğitim aldık gerçekten. Hani benim bir IT background'ım yok ama iş görüşmelerinde evet bir IT background'ınız yok ama gerçekten de 9 ayda çok ciddi bir eğitim almışsınız. CV'nizi çok enteresan bulduk demişlerdi. Yani. Hepsi bunu neredeyse 10 tane firma bana söyledi yani. Bunun dışında mentörlük açısından da hani EuroTech'i önerebilirim. O destekleyici gerçekten çünkü bazen modumuz düşebiliyordu. Ama EuroTech mesela şey vardı, işe girmiş olan deneyimli arkadaşlarımızı davet ediyor. Seminerler veriyor. Kısa seminerler. İşlerinde geçirdikleri bir günü anlatıyorlardı. Bu bizi hem motive ediyordu hem de bir ön izleme gibi bir şeydi yani. EuroTech'i tavsiye edebilirim. Sınavlara girdik. Java sınavına girdik. Oradan bir sertifika sanırsam kurs sonunda alacağız. Ama ISTQB sınavına girdim ve ISTQB sertifikası Avrupa'da ciddi bir şey var, önemi var iş başvurularında. Bir artı, daha doğrusu bir artı. O olmasa da olur ama bir artı. Bizi seçmelerinin nedeni, hani neden bizi seçsinler o zaman? Bu vardı. Bir IT background'ımız yok. Bu güçlü bir CV ifade ediyordu. Ben de biraz erken aldım ISTQB sertifikamı. Bu benim için bir artıydı. Çünkü kursum henüz bitmemişti. Bu destekliyordu benim CV'mi. Bunun dışında kursun sonucunda da bir sertifika alacağız. Tabii ki bir Full Stack Test Engineer sertifikası alacağız ve bu da Avrupa'da geçerli olan bir sertifika olacak. Faydalı olacağını düşünüyorum. Bu şekilde benim şu an ISTQB sertifikam var sadece. Benim dil seviyem C1 seviyesindeyim. Çünkü burada Almanya'da daha önce bir tane okul okudum ve bu okul benim dilimi geliştirdi gerçekten. Kendimi iyi ifade edebildim. Hem sözel hem de yazı yazma konusunda hani dilim gelişmişti. Konuda kendime güvenim vardı. Dil kesinlikle büyük bir artı. En azından bir yabancı dil. Mesela İngilizce kendini iyi ifade edebiliyorsa bu da bir artı. İngilizce yapar interview ya da Almanca tabii ki de bu bir avantaj veya dezavantaj olabilir onlar için. Ama her şeyi aynı anda yapamayız. Mesela benim de İngilizcem zayıf ve ben de kursa başladığımda hem yeni bir programlama dili öğreniyordum hem İngilizce öğrenmeye çalışıyordum. Bu zordu tabii ki de. Yani yapabildiklerinin en iyisini yapmaya çalışsınlar. En azından interview'e çok iyi hazırlanabilirler. Bence bunu yapabilirler. Arkadaşlarımın hepsine, özellikle Batch 5'teki sınıf arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Umarım onlar da en kısa zamanda işe yerleşirler. Herkesin motivasyonunu yüksek tutmasını diliyorum. Bu şekilde yani.